Besim Atalay Güzel Sanatlar Lisesi öğrencilerinin hazırladığı Çanakkale'den Gazze'ye Bağımsızlık Ruhu ve Vatan Sevgisi temalı sergiye hepiniz hoş geldiniz. 1915'te Çanakkale'de yazılan destan yalnızca Anadolu'nun kahramanları tarafından değil, Türk'ü, Kürdü, Çerkezi, Arabı ve daha nicelerinin vatan ve iman sevgisiyle atan yüreklerinin bir araya geldiği büyük bir direnişle şekillendi. O gün Çanakkale geçilmez diye haykıran kahramanlar arasında yüreklerini siper eden her milletin evladı vardı. Çanakkale destanını yazanlar bu topraklara isimlerini altın harflerle kazıdı. Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün başkomutanlığı altında kazandığımız zaferlerle bir millet yeniden dirilmiş, bağımsızlık bayrağını göndere çekmiş ve tüm dünyadaki mazlumların umudu yeniden filizlenmiştir. Gazze'nin bugün dünyaya haykırdığı adalet ve özgürlük arayışı 1915'te Çanakkale'den yankılanan o büyük direnişin bir benzeridir. Bir yıldır süregelen son katliamda Gazze'de 40 binin üzerinde masum çocuk, kadın, yaşlı insan zulmün kurbanı oldu. Ancak bu zulüm karşısında Türkiye Cumhuriyeti'nin duruşu her zaman net ve güçlü oldu. Ülkemiz dünyada adaletin, vicdanın ve insanlığın savunucusu oldu. Türkiye, Çanakkale'den Gazze'ye tüm dünyadaki haksızlıklara karşı çıktı. Mazlumların sesi oldu ve olmaya devam edecek.
Sayın Kaymakam Vekilim, çok kıymetli öğretmen arkadaşlarım, sevgili öğrenciler ve basınımızın değerli temsilcileri, hepinizi sevgiyle, saygıyla selamlıyorum. Sizlerin de bildiği üzere 2024-2025 eğitim öğretim yılının ilk dersi biraz önce de öğrencimizin belirttiği gibi Çanakkale'den Gazze'ye vatan savunması dersiyle başlamıştık. Güzel Sanatlar Lisemizdeki öğretmen arkadaşlarımız, öğrencilerimiz bu haftayı bu şekilde güzel bir etkinlikle değerlendirmek istemişler. Bundan dolayı emeği geçen tüm öğretmenlerimize, kıymetli öğrencilerimize huzurlarınızda teşekkür ediyorum. Sergimizin hayırlara vesile olmasını temenni ediyor. Açılışımızı yapıyoruz.
Teşekkür ederim. Tamam. Evet. Bunu yapan Gizem burada. Gizem, tebrik ediyorum. Evet. Buradaki şey nedir?
Sayın Müdürüm, bizzat ben şahit oldum.
Mesaj.
Çocuklar 2 gün içerisinde bunları öyle bir gayret gösterdiler ki evlerinde yapmak zor zaman.